Biz çocuğa ilk ulaştığımızda zaten normalde yolculuk boyunca telefonda kendileriyle görüşüyorduk. Nasıl geçtiğini soruyorduk. Ama bir ara kendilerine telefonlar çalıyor, ulaşamıyoruz. Tabii biz aile olarak merakta kaldık. Sonradan bize döndüklerinde işte baba PKK'lılar aracı durdurdu. PKK'lılar araca çıktı. Hatta 2-3 arkadaşlarını otobüsten indirdiklerini, haliyle bu çocuklarda çok büyük bir korku yarattı. Ondan sonra telefon irtibatımız kesildi. Bir daha kendilerine ulaşamadık. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat sonra Allah razı olsun çeşitli yerlere telefonlarla ulaşmaya çalıştık. İbrahim Bey'e de telefonla ulaşmaya çalıştık. Yaklaşık 2-2,5 saat sonra ancak kendilerine ulaşabildik. Tabii güvenlik güçleri olay yerine gelince PKK'lı teröristler olay yerini terk etmişler. Çocuklarımızı güvenli bir şekilde garnizonun içerisine götürüp Lice'de kendilerini misafir ettiler. Allah razı olsun güvenlik güçleri. Çocuklarımız aşırı derecede heyecanlandı, korktular. Allah kimseye böyle bir sıkıntı yaşatmasın inşallah.
Nihat Bey, eşinizin merakı vardı.
Evet, Allah göstermesin, kimseye vermesin dedim. O gece az kalsın eşim kafayı üşütüyordu neredeyse. Yani bunalıma girdi. Bayağı bir sıkıntılar çektik. Doğru dürüst kimseden haber alamadık. Yani o konuda bizi kimse bilgilendirmedi. Ama ondan sonra Allah razı olsun öğrendik. Rize Valimiz, Diyarbakır Valimiz istişare ederek koordineli bir şekilde çocuklarımızı sağ salim bize gönderdiler.
Abi Lice'ye girmeden 3-5 kilometre kala bizi durdurdular. Yani yolu kesmişler. Önümüzde 15-20 tane araç vardı. Biz de onların arkasına girdik. Çapraz şekilde yanaştırdılar bizi. Elinde silahların biri aşağı koşuyor, biri yukarı koşuyor. Bir tanesi geldi girdi arabanın içerisine. Bizim lider arkadaşı sorunca ne iş yapıyorsun diye, ben takım lideriyim dedi. Onu dedi, bunu alın dedi, gözlerini kapatın, bağlayın dedi. Üçgene atın bunu. Artık üçgen neresiyse neyse onu bilmiyoruz. Gitti tabii, biz kimseye bir şey diyemedik. Yani sesimiz çıkmıyor. Adam silahla yanımda duruyor. İndiler aşağı dedi, kimse aşağı inmesin araçtan. Biz de orada bekledik. Aşağı yukarı bir yarım saatten fazla bekledik. Ondan sonra yolu açtılar. Biz aşağı indik, jandarmaya sığındık bu sefer. Dedik yani bize bir yardımcı olun. Biz açık neresiyse oradan geriye dönelim. Bize yer göstermediler. Ancak bize orada yardımcı oldular. Bu akşam burada dediler biz yardımcı olalım size. Burada konaklayın. Bizi bir yurda yerleştirdiler. Yemek yedik, yurda gittik. Yurdun da arkasına bir tane gece ses bombası attılar. Ondan da haber verdik. Hani böyle bir olay yaşadık, geriye geldik.
Arabamızı emniyete bıraktık.
Hiçbir yere gitmediniz, döndünüz yani.
Hiçbir yere, başka gidecek bir yer yoktu. Direkt sabahleyin kalktık, yol nasıl açık dediler. Biz de dedik o zaman gerisi geriye biz dönelim buradan.
Programı iptal etmek zorunda kaldınız.
Evet.
Emniyetten de yardım aldık almadık. Emniyet bize
Yani emniyet bize orada yardımcı oldu. Yani jandarma da yardımcı oldu bize.
4 defa polis şey Adam geldi.
İşte diyor bize oy verdiğiniz için, bize güvendiğiniz için sizi hiçbir zaman şey yapmayacağız.
Dur dur abi.
Millet şak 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 alkışlıyor. Oranın kendi adamları. Ha. Ya zaten çoğusu korkudan alkışlıyor.
Bunlar makinesi daha
Ya adamın elinde silah. Dedi yanaş şöyle. Geldi girdi ara.
Biz canımızla kurtardık.
Ha. Geldik yanaştık çapraz.
Canımızı.
Gelen arabalar zaten çapraz yanaştırıyor yola.
Zaten.
Şöyle yani başka kimse geçmesin diye.
Onlar olmasa biz de ölmüştük zaten.
Biz zaten kaldık oraya.
Başka mı? Orada vardı 500 tane araba.
Araba geleni gidiş geliş yönünü kapatmışlar çift taraflı. Çünkü halkın içerisinde. Halkı toplamış başını. Arabadan indiriyor seni, diyor ki inin geçin oraya karabalığa.
Onun bizden alakası yok.